Adamlar herkese merhaba. Bugün Edirne Selimiye Camii'yi tanıtacağım size. Şöyle döneyim. Cami de arkadan çıksın. Selimiye Camii Mimar Sinan tarafından yapılıyor. Mimarı Mimar Sinan. Yaptıran kişi 2. Selim. Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye Camii Osmanlı mimarisinin en önemli yapıtlarından bir tanesi. Yapım 1568'de başlamış. Caminin açılışı 27 Kasım 1574 olarak planlansa da 2. Selim'in ölümünün ardından 14 Mart 1575'te ibadete açılmış. Selimiye Camii 2011'de Dünya Mirası olarak tescil edilmiş. Şimdi sizi Selimiye'nin içinden görüntülerle baş başa bırakıyorum. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Mesela tekrardan merhaba. Şu an Selimiye'nin avlusundayız. Yanımda Özkan ve Seyit var. Seyit bize içerideki ters lalenin hikayesini anlatacak. Şimdi sözü onlara bırakıyorum.
Merhaba, ben Özkan Taşkın. Şimdi sözü Seyit Çoban'a veriyorum.
Arkadaşlar merhabalar. Caminin yapımından önce burada bir lale bahçesi bulunmaktaydı. Ama bahçenin sahibi olan kadın çok inatçı birisiydi. Caminin yapımı için lale bahçesini bir türlü vermiyordu. Daha sonra Mimar Sinan kadına caminin içinde lale bahçesini sembolize edecek bir hatıra yapmaya söz verince kadın bahçeyi vermeye razı olmuştur. Mermer sütunların içerisinde mermer sütunların birisinde sütuna işlenmiş halde ters bir lale bulunmaktadır. Bu ters lale bahçeyi ve kadını Mimar Sinan'ın söz verdiği gibi temsil etmektedir. Ben Seyit Çoban. Sözü Cemil arkadaşımıza bırakıyorum.
Arkadaşlar evet, şu an Seyit Çoban'dan içerideki ters lalenin hikayesini dinledik. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.